7 Haziran tarihinde gerçekleştirilecek olan genel seçimlerde AK Parti'den milletvekili aday adayı olduğunu açıklayan 20. dönem Elazığ Milletvekili Hasan Belhan resmi müracaatını yaptı. Belhan'ın başvuru evrakını teslim alan AK Parti İl Başkanı Nusret Çoban, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Cuma günü Elazığ'a yapacağı ziyaretle ilgili bilgiler vererek Elazığlıları Cumhurbaşkanı'nı karşılamaya davet etti.
Cumhurbaşkanımız Elazığ'a geliyor ve Cuma namazından sonra İzzet Paşa'nın önünde, İzzet Paşa ile PTT arasında bir teşekkür mitingi yapacak. Kardeşlerimiz hepsi o gün buraya davetlidir. İnşallah coşkuyla kendisini karşılarız. Cumhurbaşkanımız her Elazığ'a geldiğinde moral alıp öyle gidiyor. İnşallah yine güzel bir moral alır ve öyle gider diye düşünüyoruz. Bu nedenle de bunu söylemekte yarar görüyorum. Hepiniz davetlisiniz, gelirseniz başımızda gözümüzde yeriniz var.
20. dönem milletvekili Hasan Belhan, bu kutsi göreve ilk adım atarken Cenab-ı Allah'tan bize güç ve kuvvet vermesini temenni ediyorum. Eğer bu görev bizler ve milletimiz için hayırlı ise Rabbimiz bize güç versin dedi.
Tabii biz bu göreve talip olurken biz Cenab-ı Hak da şahit ki biz makam, mevki, para, pul peşinde değiliz. Bizim bir hizmet sevdamız var. Bizim bir tecrübemiz var, bir birikimimiz var. Biz bunu önce Elazığ'ımıza, Türkiye'mize, partimize bunu kullanmaya, bunu SEK ve idarede bunu kullanmaya çalışıyoruz. Tabii geçen dönemlerde yaptığımız hizmetler göz önünde. Herkes biliyor bunu. Bize Ankara'ya gelip de ulaşamayan, telefonlarla bize ulaşamayan pek kimse yok. Ben bunu Elazığ'da gezerken görüyorum. Daha biraz önce yine caminin önünde bu partiye gelirken yine bunu birçok insanlar ifade ettiler. Bu da beni mutlu ediyor. Eşref-i mahlukat olan insan, en şerefli olan insana hizmet etmek de bir şeref olarak telakki ediyorum. Biz faniyiz bu dünyada. Biz yarın gittiğimizde bizim hakkımızda güzel şeyler söylenmesi bizim için önemli bir olaydır.
Belhan, Elazığ'ın problemlerini bildiklerini belirterek milletvekili olduğu dönemde şehir için elinden geleni yaptıklarını, problemleri çözme noktasında iddialı olduklarını kaydetti.
Yapmak istediğimiz işlerin önce onun projesini çizmek lazım. Önce onun kafamıza onu geçirmemiz lazım. Ve bunu samimi olarak hükümete ileteceksiniz, devlete ileteceksiniz, takip edeceksiniz. Bir takım çalışmalar neticesinde ancak bu işler olur. Bu vesileyle insana, onun için diyorum ki insana hizmet çok önemli bir görevdir. Bu da siyasetten geçiyor. Yani şu anda bizim AK Parti'nin yaptığı hizmetleri gerçekten takdire şayan hizmetleri her an biz minnetle anıyoruz. Cenab-ı Hak böyle bir kadro bize bahşetmiş. Böyle bu topluma, bu insanlara bu hizmeti yapmak için böyle bir kadroyu bahşettiği için de ben devamlı müteşekkirim. Burada Çalışmak, tecrübeli olmak, işi ısrarla takip etmek, işin üzerine düşmek. Cenab-ı Hakk'ın bile Kutsi ayette dediği gibi bir dua yaparken ilhah ile, buna ilhah denilir. Yani aşkla, şevkle, içeriden dua ederek bunu yapar. Sadece insan gücü bir şey ifade etmez.
AK Parti'den milletvekili aday adayı olan Belhan, "Elazığ'da bir coşku görüyorum. Elazığ'da AK Parti'nin gücüne güç katmak istiyorum" diye konuştu.
Merhamet bizde, dua bizde, çalışma bizde, sevki idare bizde, takdir de Allah'ta olursa, halk da bize destek verirse bu iş çok güzel bir şekilde gider. Onun için bu duygu ve düşüncelerle hepinizi sevgiyle selamlıyorum.